Ne oldu lan?
Pardon beyefendi, bir soru sorabilir miyim? Tabii ki. Bana Allah'ın nerede olduğunu söylerseniz size bin T L. Sen cidden nerede olduğunu bilmiyor musun? Hayır. Sen bana Allah'ın nerede olmadığını söyle, ben sana bin T L vereceğim.
Ne? Ne dedi lan?
Sen cidden nerede olduğunu bilmiyor musun? Hayır. Sen bana Allah'ın nerede olmadığını söyle, ben sana bin T L vereceğim.
Get it down in your thick skull. When my thugs them come for. Set large rule kingdoms. Dominion, dominion.
Ne oluyor oğlum? Vay be. Oğlum bu TikTok'lar güzel miydi böyle ya?
Sürekli makyaj yaparak yüzünü güzelleştiriyorsun.
Cellat geldi. Cellat.
Bence arada şu makyaj malzemelerini ye de için de güzelleşsin.
Cell...
Vermem. Söz verdim bir kere dönemem, vermem. Seni ellere vermem. Allah şahidim olsun.
Тобой одной и не надо мне другой, не хватает мне тебя, моя милая, милая, я влюблен в тебя одну, ты моя любимая. Я искал тебя везде, среди тысячи людей, среди тысячи людей.
Ananı sikeyim.
Ya bu ne oğlum ya? Ya bu ne ya? Ya ondan sonra ben TikTok açınca her dakika aynı TikTok'ları açıyorsun diyorsun. Ya bunlar efsane TikTok'sa bizim yaptığımız ne abi? Yani biz o kadar en güzel TikTok'ları yapıyoruz. Koymuyorlar da ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Beni yine almaya geldiler. Duyuyor musunuz sesleri? Beni yine arıyorlar amına koyayım. Baba yeter artık ya. Her gün yemin ediyorum karakolluk oluyoruz ya. Arkadaşlar burada duralım hep birlikte. Neyse devam hadi izleyelim. Bizimkileri koymuyorsunuz ya buraya.
Sen de bu öykü noktalarım. Yara bana düşmanım ol gel.
Şu anda cennette.
Oh, is to be with you.
Ne oluyor oğlum?
Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler. Yazık değil mi bu gençlere?
Bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatım
Oğlum ne oluyor ya?
Vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adım.
Biz
Baba ora konum olarak neresi tam olarak?
buralara emek vererek geldik. Asansörle değil.
Just make the crowd go.
Sözde hepiniz gözdesiniz ama özünüze bakınca alayınız sahtesiniz.
Biz ne yapılanı unuttuk ne de söylenen sözleri.
Baba cellat.
He bak devran da yavaş yavaş dönüyor. Hepinize bol şans.
Cellat'ın şu at hareketi beni bitiriyor ya. Yemin ediyorum. Şöyle yapıyor ya bir sağa dönüp bir anda. Amına koyayım. Her gün yapsın onu ya.
Ne de söylenen sözleri. He bak devran da yavaş yavaş dönüyor. Hepinize bol şans.
Bak.
Kaybettik dönüyor, kaybettik dönüyor. Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola.
Şu anda cennetteyim elimde. Yaptıklarıyla küçülenler, laflarıyla büyüdüklerini sanmasınlar. He bu arada hakkımızda konuşmadan önce de hakkınızda bildiklerimizi unutmayın.
Salına salına yürü. Endamın kapatıyor gözüm, inan körüm sen ateş
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
Hanimiş bunun karakteri? Aa, yok muymuş?
O siktir ya. Baba bunun burası neresi ya?
Merhaba.
Merhaba.
Güzellik tüm kadınların en büyük silahıdır. Ama sen silahsızsın herhalde.
Ne oluyor oğlum? Bu Avengers'ın yeni çekimleri mi amına koyayım? Ney bu? Ben öyle bir algı... Buraya aslında bu şarkı değil amına koyayım. Bak. Baba TikTok çekiyorsanız bari düzgün çekin ya. Oradan sonra şarkı girmesi gerekiyor da ayarlayamadım onu. Onu bir dahakine ayarlayacağım ama. Devam. Kaptan Amerika. O neydi? Ne izledim ben bir amına koyayım? Ne oldu? Dur. Neydi o? He.
Dün arkasından atıp tuttuğunuz insanlarla bu
Yani değişik TikTok'lar yani. Cemcim hoş geldin. Drop mu? Oğlum ben durdurdum amına koyayım. Ben de duruyorum şu an.
Bugünlerde bir araya gelip video çekiyorsanız karaktersizsiniz. Eğer burada kalitesiz iseniz kalitesizsiniz.
Kim onlarla kader birliği yaparsa bu saatten sonra kendini öldürtür.
Baba şu Juan'larda beni de alın ya. Eray Juan olmak istiyorum ben amına koyayım. Hadi be. Al Dayko beni Juan'lara.
Düşmanıma dostluk yapan da düşmanımdır.
Ben bir Allah biliyor. Senden sonra
Oğlum iki tane aynı var.
Eskiden nereye baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriye.
Ben bu çocuğun bak ciddi anlamda ee, bilen varsa ne yaptığını tam olarak anlayamıyorum. Şöyle bu kafa hareketi falan yapıyor ya. Hep bunu yapıyor ama vallahi anlamıyorum. Yemin ederim anlamıyorum. Bir olayı falan varsa hani bir söyleyebilir miyiz? He dalga mı geç? He tamam. Okey. Hep yapıyor, ben bir sorguladım yani.
Düşünsene, senle aynı evin anahtarını taşıyoruz.
Özledim ben de, resmin var şu an elimde, sana koş.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nereye tam.
Aklım gider.
Şok oldum, korktum ya. İlk başta çok korktum ya. Abi böyle bir anlık yapmayın şunları, gözünüzü seveyim ya. Çok korktum ya. Yemin ediyorum strese falan giriyorum ya.
Böyle pıt pıt olduk.
Aklına çünkü aklım aşk onun.
Vallahi ister kusura bakın ister ağlayın. Bu saatten sonra yaptığım her şey bilerek olacak. Haberiniz olsun.
Ne oldu lan kameraya? Oğlum cellatın o duruşları, dönüşleri ne amına koyayım öyle.
Vallahi ister kusura bakın isterden sonra yaptığım her şey bilerek olacak. Haberiniz olsun.
Oğlum bugün benim doğum günüm lan. En mutlu günüm oğlum benim bugün.
Doğum günün kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun. Benden sana bir tane peşin. Al kardeşim, benden yirmi bin liralık kredi kartı var.
E, Osman sen bana bir şey almadın mı?
Kardeşim ben sana bunu vermek istiyorum. Benim için manevi değeri çok büyük.
Sana emanet. Onlara iyi bak.
Oğlum beş lira lan bana onu mu layık gördün lan?
Hangi bir milyoncudan aldın lan bunu? Oğlum çapulcudan mı buldun lan o?
Onlara iyi bak.
Bunu en iyi yerde saklayacağım baba. Hakkını helal et. Baba!
Bunu izledik.